yıl dönümünde, yani iki bin yirmi üç itibariyle acaba diyorum, mesela İstanbul'da Fatih Sultan Mehmet'in adını taşıyan muhteşem bir esere sahibiz, köprü. Ama Atatürk'ün de ismini yücelten muhteşem bir havalimanı, havalimanına sahiptik. Maalesef orayı imha edip Atatürk'ün ismini sildiler. Elbette yüreğimizden silemezler ama yine bu kentin dokusuna dair Mustafa Kemal Atatürk'ün adını taşıyan iki bin yirmi üç vizyonunda bir eser, bir proje tasarlıyor musunuz efendim?
Ee, Yılmaz Bey, teşekkür ediyorum. Sizlerle program yapmak benim için de çok büyük keyif. Ee, önce şunu söyleyeyim, e, kesinlikle e, bu bizim canımızı acıtan bir durum. Ee, Mustafa Kemal Atatürk'ün e, İstanbul'da e, aslında özdeşleşen bir yanı var. Çünkü e, hayatının e, bir bölümünü İstanbul'da geçirmiş. Cumhuriyet sonrası da İstanbul'a ayrı bir önem vermiş aslında. Hem planlaması, gelişimi e, yakından takip etmiş e, süreçleri. Yani İstanbul'un tarihsel sürecinde belki de iki önemli insanı yan yana konuşuyor durumdayız. Ben kesinlikle isminin yaşatılması şart. Biz bu arada ta Aralık ayında İstanbul Meclisi'ne en azından çok değerli bir nokta olan Hacı Osman'da bir milyon yüz bin metrekarelik devasa bir ormanı Atatürk Kent Ormanı diye isimlendirme adına talebimizi meclise ilettik. E, tabii Mart ayından beri meclis yapamıyoruz ama üç ay orada bekletilmesi de bizi üzmüştü. Umuyorum Temmuz ayı meclisinde çıkacak ama çıkmasa da artık oranın adı Atatürk Kent Ormanı.